Değerli takipçiler, bulaşık makineniz temiz yıkamıyorsa ne yapabilirsiniz? Hep birlikte görelim. Öncelikle bulaşık makinemize uygun programda olduğunu görüyoruz. 70 derecelik en yüksek programa alıyoruz. Çalışırken kapağını açıyoruz. İçerisine bakıyoruz. Buradan akan sular sıcak mı? Sıcak değilse makineniz ısıtmıyordur. Arıza vardır. Temiz yıkamaz. 3. Buraya üçü bir arada koyuyorsanız buraya parlatıcı koyabilirsiniz ama tuz kutusuna tuz koymayın. Fazla tuz makinenizde çizikler yaratabilir bulaşıklar üzerinde. Dördüncü kuralımız, şurada pervane var. Pervanenin deliklerine bakıyoruz. Bunu çıkarıp da temizleyebilirsiniz bu şekilde. Ve makinenize çamaşır suyu koymayın. Makineniz köpük yaparsa hem arızalanır hem de kötü yıkar. Suyla yıkama yapmaz, köpük üfüremeyeceği için kötü yıkar. Ve şurada bulunan pervaneyi her yıkamada olmasa da haftada bir kesinlikle temizleyiniz.